Anne! Anne!
Fakir dur evladım, yemek yapıyorum. Git zenginle oyna bak, oyuncaklarla oynuyor.
Anne, mama!
Evet oğlum, mama yapıyorum.
Ha, televizyon, Pepe! <laughs>
Ahmet hadi gel aşkım, şu çocuklarla ilgilen biraz. Durmuyorlar yerlerinde.
Tamam aşkım, geleceğim az sonra. Şurası bir bitsin. Az bir şey işim kaldı.
Ben de istiyorum. Bisiklet, ben de istiyorum. Baba, ben de bisiklet istiyorum.
Aşkım gel şu çocuğa bak, ağlıyor.
Tamam tamam geldim. Ne oldu? Neden ağlıyor bakayım? Fakir ne oldu oğlum? Neden ağlıyorsun şimdi? Ne istiyorsun?
Baba, ben de bisiklet istiyorum.
Oğlum alamam şimdi, o kadar param yok.
Bisiklet istiyorum ben de.
Tamam tamam ağlama. Yapacağım ben sana bisiklet. Nereden gördün sen şimdi bisikleti? Abin gibi oyuncaklarla oynasana. Evet, bunlar işimi görür. Bisikletin tekerleği olacak bunlar. Şöyle kartondan bir bisiklet yapayım. Herhalde fakiri taşır.
Babam bana bisiklet alacak. Bisiklet süreceğim.
Hıh, oldu gibi sanki. Fakir oğlum gel buraya, bisikletin hazır. Hadi gidiyoruz.
Bisiklet.
Hı hı, al sana bisiklet. Geç bakalım, otur şöyle. Hadi oğlum sıkı tutun, gidiyoruz. Az sonra bırakacağım seni, sakın düşme tamam mı? Hadi bakalım bırakıyorum. Yürü.
<laughs> Bisiklet.
Aferin aslan oğlum benim.
Baba bana bak, bisiklet sürüyorum. Çok güzel bisikletim var.
Evet çocuklar, artık büyüdünüz ve okula başladınız. Bugün alfabeyi öğreneceksiniz. Alfabemizde yirmi dokuz tane harf vardır.
Öğretmenim neden otuz tane değil de yirmi dokuz tane harf var?
Çünkü yirmi dokuz tane harf olması lazım evladım.
Ha, şimdi anladım.
Neyse çocuklar, şimdi ben okuyacağım, siz tekrar edeceksiniz. Bu S harfi, tekrar edin bakalım.
S.
S. Aferin çocuklar. S'nin hemen yanındaki de Ş harfi. Onun abisi.
Nasıl yani? Zengin de benim abim öyle mi?
Öğretmenim, Ş harfi S'nin abisi ise S harfi de Ş'nin kardeşi oluyor değil mi? Yani galiba öyle oluyor. Neyse çocuklar, tüm harfleri bugün öğrenmemiz lazım. Yarın harfleri yazmayı öğreneceksiniz. Hadi bakalım şimdi tekrar edin.
Tamam öğretmenim.
Hı!
Ne yapıyorsun be? Neden atıyorsun?
Bana bak, kardeşime sataşma.
Seni öğretmene söyleyeceğim. Kafama attın. Öğretmenim Haydar kafama kağıt atıyor.
Haydar yapma evladım.
Öğretmenim o da bana salak dedi.
Yalan söylüyor, öyle bir şey demedim.
Fakir, bir daha öyle bir şey dediğini duyarsam babana söylerim seni.
Ama ben öyle bir şey söylemedim. Yalan söylüyor. Bana bak Haydar, görürsün sen.
Ya beni öğretmene şikayet edersen öyle olur işte. Evet çocuklar, teneffüs zili çaldı, çıkabilirsiniz. Şu fakir öğretmene şikayet etti beni. Artistlik yapıyor. İşte bakın çıkıyor dışarı. Gidelim şuna sınıfın başı kimmiş gösterelim.
Ama sonra öğretmen kızmasın bize. Eğer ki ona vurursak öğretmene yine şikayet eder.
Siz de ne korkak çıktınız be oğlum. Ben gidiyorum. Gelen gelsin. Fakir gel bakayım buraya. Şimdi sorarım ben sana.
Bırak beni, bırak.
Hı, fakir.
Zengin yardım et abi.
Hı, abini mi çağırdın korkudan? Bırakın lan kardeşimi, korkak tavuklar.
Sen kime vuruyorsun?
Al bunu da. Hadi beyler gidelim, kalsın mı burada?
İnanmıyorum zengin, iyi misin?
Canım abim, bir şeyin var mı? Beni korumak için kendini feda ettin.
Senin için her şeyi yaparım canım kardeşim, merak etme beni. Sana bir şey yapan olursa hemen bana söyle, tamam mı?
Tamam abi, çok korktum. Bir an beni dövecekler sandım. İyi ki yetiştin.
Ağlama ağlama, annemle babama da bir şey söyleme, tamam mı?
Tamam abim, söylemem, merak etme. Ama senin buran kanıyor.
Bir şey olmaz, geçer o, şimdi tuvalette sileriz.
Canım abim, seni çok seviyorum.
Aradan yıllar geçmişti. Zengin ve fakirin annesi öldükten sonra artık birbirlerine resmen düşman olmuşlardı. Zengin evinde lüks içinde yaşarken fakir de onun tam tersiydi.
Yiyecek yemeğim de kalmadı. Şuna baksana, sandık bomboş. Ne yapacağım ben ya? Yemek bulmam lazım. Kadim dostum, canım benim. Gel seni biraz gezdireyim. Sonra da gidip etrafta biraz yemek ararım. Belki de zenginden alırım. Yani o kadar da verir herhalde. Sonuçta bunca yıllık abim. Yani ufak bir et parçası vermezse ayıp eder. Tamam, kavga etmiş olabiliriz. Ama kendisi böyle lüks içinde yaşarken bana küçücük bir et parçası bile vermiyorsa o benim abim falan değildir yani. Neyse kadim dostum, sen burada kal. Ben de şu kayışı yerine koyayım. Sonra zenginden yemek istemeye gideceğim.
Öf, canım da sıkılıyor. Şu fakir nerede, etrafta gözükmüyor. Tamam güzel, hazır etrafta gözükmüyor, ben de helikopterle gezintiye çıkabilirim. Korkuyorum bazen bu fakirden. Gelip evime hırsızlık falan yapar, sağ solu belli olmaz yani. Neyse, etrafta gözükmüyor ya. Şöyle helikopterimle birkaç tur atayım.
Çabuk çabuk şimdi gidebilirim. Hı? Zengin helikoptere binmiş. Ulan tam da yemek isteyecektim. İki dakika daha bekleyemiyor musun? Neyse biraz uzaklaşsın da şundan biraz elmas alayım. Birkaç elmasın zararı olmaz herhalde. Sonuçta dünyalar kadar elmasın var zengin. Bir tanesini alsam zarara uğramazsın yani. Evet, bunu alabilirim. Çabuk çabuk zengin gelmeden bir tane elmas bloğun içinden dokuz tane elmas çıkıyor. Bu benim işimi görür. Hadi hadi lütfen kırıl artık. Hı?
İşte kırıldı. Elmas nerede? Neden elmas düşmedi?
Hı, ulan fakir, ulan fakir, şimdi sorarım ben sana. Şuna bak ya, evime saldırıyor.
Hı? Olamaz, zengin geldi.
Fakir, ne yapıyorsun lan burada? Evime mi saldırıyorsun?
Zengin, özür dilerim.
Yürü git buradan, bir daha geri dönme, yürü. Resmen evimden hırsızlık yapıyorsun, hadi yürü.
Hı? Tamam tamam dur. Özür dilerim.
Gözüm görmesin seni. Şunun yaptığına bak, elmas kırmış. Bu böyle olmayacak, eve bir koruma yapmak lazım. Önüne gelen elmas kırmaya çalışıyor.
Canım dostum, kadim dostum. Bugün de aç kaldık. Korkma canım dostum benim. Seni asla kesip yemem. Açlıktan ölecek olsam bile seni kesmem yani. Bakalım bu hayat nasıl geçecek? Zenginle inşallah ilerleyen senelerde barışırız. Tek hayalim bu. Zenginle bir an önce barışmak ve mutlu bir hayat sürmek. Başka hiçbir şey istemiyorum. Annem ve babam varken çok mutluyduk. Zengin beni çok seviyordu ama artık hiç sevmiyor. Keşke eski zamanlardaki gibi mutlu olsaydık. Evet buyurun, bu evraklar sizin. Sırayla imzalamaya devam ediyorum. Bugün işler çok yoğun. Buyurun, bu da sizin. Sağ olun Fakir Bey, teşekkür ederim. Az sonra hava kararacak. Ben hala çalışıyorum.
Sağ olun Fakir Bey, teşekkürler.
Fakir Bey, benim evraklar da hazır mı? Hazır hazır, buyurun. Sağ olun Fakir Bey, teşekkürler. İyi çalışmalar, kolay gelsin. Siz de hoş geldiniz. İşte buyurun Çılgın Bey, sizin evraklar da hazır. Teşekkürler Fakir Bey, kolay gelsin. Oh be, sonunda iş bitti, ben de bittim. Hava da karardı. Artık eve gidebilirim. Vay be, nereden nereye? Ne zamanlardan geçtik ama. Vallahi gün gelecek belediye başkanı olacaksın deseler asla inanmazdım. Neyse eve gideyim artık. Eskiden zenginle nasıl kavga ediyorduk? Şu anda öyle iyi anlaşıyoruz ki. Neyse ya, şu anda sadece eve gidip dinlenmek istiyorum. Başka hiçbir şey istemiyorum.
Hadi hadi yürüyün çabuk. İşte gidiyor. Saldıracağız şimdi. Hazır olun. Bu sefer şunu elimizden kaçırmayalım. Bakalım şimdi seni kim kurtaracak fakir? Evine az kaldı. Eve girmeden saldırın.
Ha? Ne oluyor? Siz kimsiniz?
Tabii bizi hatırlaman zor ama biz seni çok iyi hatırlıyoruz fakir.
Hı, ne oluyor orada? Şuradaki fakir değil mi?
Durun, sakin olun. Yanlış bir şey yapmayın lütfen.
Ne oluyor lan burada? Kardeşimden uzak durun, siz kimsiniz? Ver lan şunu. Hı! Kardeşimden uzak durun. Hiç kimse ona zarar veremez.
Zengin canım abim. Seni çok seviyorum. Aslan abim benim. Hayatımı kurtardın.
Ben de seni çok seviyorum canım kardeşim benim. Bizi asla kimse ayıramaz. Hem kardeşimsin hem de bu hayattaki en yakın dostumsun.
Sen de öylesin aslan abim benim.